Mallara da onlar da bilmiyor hangi yoldan gelebilirim. İşte kar var mı acaba falan dedim.
Kar bu tarafta Yarımca'da varmış. Bu tarafta yok galiba.
Evet, çek, çekiyorum evet.
Başladı mı? Şimdi Sakarı Ilıcalarına gidiyoruz.
Duymuyoruz ama içine içine konuş, tamam.
Ya kulaklarım tıkandı.
Mırıldanarak konuş.
Sizin tıkandı mı? Ha?
Konuşacak mısın?
Benim tıkandı. E, tamam, Sakarı Ilıcalarına gidiyoruz şu an hamamlara.
Tamam, anladım. Onu söyle.
Mihalgazi miydi? Mihalgazi'nin içerisinde değil mi? Annem gerekli bilgileri verdi zaten.
Tamam, teşekkür ederiz.
Şöyle girdiğimiz banyoyu bir göstereyim size. Ee, kirli gibi gözüküyor ama öyle değil. Yani çok kullanıldığı için öyle. Ee, biz deterjanlarla falan temizledik. Onun dışında burası sıcak sudan faydalandığınız yer. Çok sıcak bir su çıkıyor. Onu soğuk suyla seyreltmezseniz bayağı yanarsınız yani. Ee, onun dışında burası da e, yıkandığımız alan. Sanırsam suyu açık bırakmışız. Evet. Ee, burası da yıkandığınız alan. Onun dışında giyinme alanı şöyle. Şöyle ufak bir e, sehpa var. Çok sağlıklı değil oturmak. Askılar var. Onun dışında terlikler burada. Giyinirken yerler ıslak oluyor. Yere havluyu o yüzden söyledim. Yere havluyu koyup üstünde giyinmeniz için. Buraya da bir havlu sermeniz lazım ki oturun, hijyenik olsun ortam. Buraya oturmayın. Ee, onun dışında biz çoraplarımızla yedek çorap getirdik. Çoraplarımızla birlikte burada takıldık. Yere basmadık yani, öyle söyleyeyim. Ee, size de bunu tavsiye ederim. O, o anlamda çok hijyenik değil yani.
Waiting by an open door. I'll fool myself she'll.
Gençler çok bir konfor beklemeyin. Ee, aksine konforun aksi var. Ee, çok hijyenik değil. Ee, o yüzden buraya gelecekseniz böyle deterjan deterjan getirin yanınıza. Temizliyorlar ama biz gene de temizledik bir daha. Ee, soyunma odalarında çok konforlu giyinecek bir alan yok. O yüzden yere havlu, oturduğunuz yere havlu, küvetin içine havlu.
Ve kendi terliğinizi getirin arkadaşlar.
Kesinlikle kendi terliğinizi getirin. Biz çoraplarla gezdik içeride. Ee, Allah korusun mantar falan kaparsınız. Çok hijyenik değil ama su şifalı. Suyun altına gireceğiz yani, yapacak bir şey yok. Girdik. Ee, başarılı yani. Fiyatı da çok uygun. Ee, aile olarak gelirseniz özel banyolar var. Ee, aile büyük banyonun e, bir saatlik ücreti yüz lira. Ufak odaları isterseniz de e, seksen lira ücreti var. Onun dışında kurutma makinesi de var. Ama ortam tam bir asker kışlası yani, öyle söyleyeyim.